Ne bakıyorsun oğlum sen bana? Allah Allah.
Dolduruyorum.
Thank you.
Oynadım.
Ya. Beni kaldır. Be. Aa. Beni kaldır.
Bir düşman kaldı.
Sage sakin.
Ultim hazır.
Aa o benim. Kaldırsana.
Orospu çocuğu Sage kaldırsana. Erkeğin orospusu seni kaldırsana oğlum.
Bir düşman kaldı.
Ya. Ya. O da solda. Solunda.
Burada bitemez.
Helal.
Erkeğin orospu şey.
Çözemedim. Bizim burada Neon da zıplıyor.
Bir başladın mı önünü alamıyorlarsa hiç.
Zıpla zıpla zıplamayan Taytçı.
Bir tane.
Gel lan sövüşme yarışı.
Kim kim?
Ben de sen.
Heh.
Ananın amına bir bakarım, ananın amına yakalarım. Acının amına çıtlarım, teyzeni götünden yakalarım. Ne? Amına koydum el adamına koydum çocuğu lan. E, ne oldu lan? Pek ben anası arabada bir siktim çocuğu lan. Ananın amına bir bakarım, ananın amına bir şey, ananın amına bir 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 bir.